Bana bak. Mustafa ortalıklarda dolaşıyor. Hadi git bir an önce.
Vallahi dediklerine yaptıkların uymuyor.
Ne?
Herif buralarda dolaşıyor, kılınızı kıpırdattığınız yok. Kabahat bende tabii. Daha kız buraya adımını attığında çökecektim gırtlağına. Ah benim salak kafama.
Kadir için geldi.
Ha ya. Vallahi olmuyor Hasan baba, olmuyor. Şu böbrek davası bitince bana teslim edeceksiniz. Siz elinizi çekeceksiniz artık. Tamam mı? Yok öyle fedakarlık yaptı ayaklarına yatmak. Kendi canını kurtarmak için geldi buraya.
Babam da gelmiş. Ya gir içeri gir.
Ne yapacağız?
Ona sor.
Abi ben süzülürüm şimdi kimselere görünmeden. Sakin olun ya.
Bak, daha ameliyattan çıkar çıkmaz alacağım. O zaman da ık pık dersen başka niyetim var demektir.
Ne demek istiyorsun? Söyle.
Anladın sen.
Ş- Hadi şimdi.
O herifin babasının zengin olduğunu duydun, sen bir değiştin.
Gene geleceğim. Korkma, tamam mı?
Hadi be. Git, git, git. Yürü hadi, yürü. Yürü. Bir dakika, bir dakika.
Ulan! Kaçıyorlar!
Ne oluyor?
Lan!
Ne oluyor lan?
Lan! Oh!
Kaçıyor lan!
Baba dur.
Dursana lan! Lan!
Baba dur. Dur.
Yusuf bırak!
Baba dur.
Bırak!
Baba dur.
Yusuf!
Git.
Bırak!
Git buradan.
Yusuf bırak! Kaçıyor dedim Yusuf! Bırak! Dur şerefsiz! Bırak Yusuf!
Kaçıyorlar!
Yusuf bırak!
Ay bir şeyler oluyor.
Anne.
Bırak!
Adam gitti be, kaçtı lan Hasan.
Tamam yok bir şey.
Beyefendi, beyefendi ne oluyor? Hastanedesiniz.
Hı hı, tamam.
Kendinize gelir misiniz? Yoksa güvenliği çağırmak zorunda kalacağım.
Ah be, ah be.
Ne yaptın sen ha? Ne yaptın?
Baba sus, sakin ol, tamam.
Herif içeride, abisi kapıda bekliyor. Hepiniz razı olmuşsunuz, hepiniz. Çetesiniz siz. Gözümün içine baka baka boynuzlatıyorsunuz beni.
Ah! O herifin burada ne işi var? Doğru mu yoksa Mustafa'nın söyledikleri? Oyun mu bütün bunlar? Oyun mu ha?
Baba hayır.
Oyun tabii. Demedim mi ben? Seni falan takmıyor bunlar. Bak. Başını çevirdiğin zaman oğlan kızın koynunda.
Defol git.
Baba, baba dur, hayır, yapma.
Çekil şuradan.
Baba
Yusuf çekil.
Hasan!
Hasan dur.
Çekil.
Dur
baba.
Hasan yapma.
Çekilin.
Baba dur.
Dur.
Baba.
Hasan. Hasan dur.
İki paralık ettin beni namussuz.
dur, sakin ol. Dur. Baba yapma.
Dur gel buraya.
Ben de haksızlık ettim diyorum. Defol git, gözüm görmesin seni. Defol git.
Baba dur. Baba.
Bırakın be.
Yapma.
Baba.
Hasan.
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 Hasan yavrum.
Gel. Gel.
Baba.
Doktor. Doktor. Doktor.
Hasan.
Yavrum. Hasan'ım.
Anne git bir bak babama.
Abin yanında oğlum.
Olsun, git bir bak.
Of. Ne oldu anne?
İyi iyi. Tansiyonu çıkmış, iğne yaptılar.
Üzülüyor tabii.
Ne yazıyor bu kağıtlarda? Bir türlü bir şey anlamıyorum ki.
Aman anne. Doktor anlıyor ya. Sen anlayıp da ne yapacaksın?
Abim sevinmiştir şimdi.
Sevinmez mi?
Birazdan tahlil için alacağız sizi.
Hani bitmişti bütün testler?
Bitti dediler.
Nakille ilgili değil, merak etmeyin, ameliyat için.
Ay ödüm koptu.
Kızım.
Efendim?
Burada bütün doktorların imzası var. Kadın doğumcu diye bir şey yok. Hani o da bakacaktı?
Var teyzeciğim. Jinekolog diye yazıyor bakın.
Ha. Şeyde yazıyor mu burada? Bu kız kızı olan kızdır diye.
Ha. Virgo. İşte bakın.
Öyle mi deniyormuş?
Evet teyzeciğim.
Hmm.
Anne nereye?
Dur sen, dur hele dur.
Nereye gidiyorsunuz?
Oturun, tansiyonunuza bakacağım.
Doktor hastanız çok şanslı dedi.
Abi.
Hı.
Beni Menekşe'ye götür.
Gitmeyeceksin. Hiçbir şey borçlu değilsin ona. Bu hale gelmene o sebep oldu.
Baba ne diyorsun sen hala?
Al, al bak şunlara. Oku da utan utanman varsa.
Ne bu?
Menekşe'nin temiz kağıtları. Tahlillerinin suretleri. Dakika başı o herifin koynuna girdi deyip duruyorsun. Oku bakayım kimin koynuna girmiş. Yazıyor işte burada. Menekşe hala kız olan kız.
Söylediydik de inanmadıydın. İşte sana kapı gibi doktor raporu.
Gerdek gecesi Menekşe'nin elini kesip işareti gerdek bohçasına koymuş bu soysuz. Yalan söyledi. Hepimizi kandırdı. Al işte. Al işte bu da belgesi.
Ne oldu? Ne oluyor ya? Onlar ne?
Ya işte böyle.
Gördün mü soysuz dediğin kızı? Namussuz dediğin, kahpe dediğin kızı gördün mü? İt dediğin adamın nasıl bir adam olduğunu anladın mı şimdi? Elini sürmedi o kardeşime. Gözüyle seviyor Menekşe'yi. Gözüyle.
Ne diyorsun sen lan?
Bu kızın canını almaya kalktın sen. Namusunu temizleyeceksin diye ne hale getirdin çocuklarını. Al işte sana namusumuzun ispatı. Menekşe'nin de, Halil'in de, benim de namusumuzun ispatı.
Hop alo!
Menekşe'nin
Bekaretinin ispatı!
Yalancı. Yalancılar. Sahte rapor aldınız değil mi? Kaç para yedirdiniz doktora?
Acıyorum lan sana.
Sen de mi bir oldun bunlarla? Ha, tabii. Herif zengin diye yaptınız değil mi? Şimdi allayıp pullayıp ona vereceksiniz değil mi?
Defol! Defol! Yürü hayvan! Yürü! Yürü! Yürü rezil, defol git buradan.
Yalvarta yalvarta geberteceğim seni. Biliyorsun değil mi?
Yürü lan!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.